O bir çay istemişti trenin içinde. Biz tren yolcusuyduk çölün içinde. Ben yalnız kalmıştım senin içinde. Oysa kaç kişinin yerine sevmiştim seni. Aşkı geçtik, gözlerini açabilirsin. O bir dile sığınmıştı sözü içinde. Yolu yoluma çıkmıştı çölü içinde. Ben eski kalmıştım senin içinde. Oysa kaç çocuğun yerine övmüştüm seni. Düşü geçtik, kendine bakabilirsin. O bir bende kırılmıştı, hayli içimde. Issız otağa kurulmuştu canım içinde. Oysa kaç bahçe yerine açmıştım seni. Kimi geçtik, kimseye sorabilirsin.